Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tekrar beraberim. Minecraft'ın Hunger Games'in ikinci bölümü. Bugünlük Emre yok yanımda. Bilgisayar küçük bir arıza aldı. O yüzden bana rehber edecek. Evet Emre, şimdi
Evet, ben e, bilgisayarım arızalandı. E, küçük bir arıza.
çevirsene.
E, şey biz zaten günde e, dört bölüm falan çekiyoruz.
Burası açmadı bana.
E, İnşallah bilgisayarım yani düzelirse e, dokuzuncu onuncu bölümde yine yani beraber olacağız Enver arkadaşlar. E, şimdi Enver arkadaş bize yardım edecek. Yani inşallah başarılı oluruz.
Evet arkadaşlar, Emre'nin hesabı ama ben çekiyorum. Çünkü Emre'de de zaten Bandicam'de e, çekmiyor kendisinin bilgisayar zaten problemli. Affedersin ama biraz bok gibi. E, olsun o kadar. Minecraft dersini bize. Evet, devam edelim. Şu dağlarda bir tane chest var sanırım. Diye öyle değil mi? Emre?
Ya biz e, bir yerde diyor falan var diye. Pardon.
Diye, aa, hepsi değişiyor.
Diyor <laughs> karıştırıyorum diyor diye.
Değişiyor ama.
Yani bazen de lag giriyor, şey oluyor yani.
Re yerler değişiyor.
<laughs> Eski oyundan kalanları buraya yansıyor. Mesela
Şurada bir tane demir koşulu geliyormuş. Vallahi şurada ana avrat falan. Ne oluyor? Ana bunlar kesin mi? <laughs> Oğlum ben bunu nasıl sileceğim? Yanma. Karşıya açayım, açayım. Ya şuraya çıkma yolu yok mu? Şurada.
arkaları mı dolaşsın? Evet şuradan.
Yok oğlum demiyorum. Ha şuradan çıkarız.
Evet tamam buradan. <laughs> Demişler.
<laughs>
Tamam sen buraya çıkma amacın ne? Ne arıyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Boşuna. Evet şu köşelerde çok fazla oluyor diyorlar da.
Hı. Biz diyayı burada mı?
Oley.
Demir mi?
E böyle diye bulmuştuk. Hatta ardı ardına iki tane.
Evet.
Onu tam çekecektik ki.
Çubuğun var mı?
Ben şurada çok bu kesin onda ne var? Demir çıkacak. Ama stick, sticksiz alacağım ben.
Yok, demir çıkacak. Elma çıkacak.
Elma mı?
Elma.
Açıyorum.
Evet.
Ay, aç aç açılmıyor. Emre.
Elma çıktı.
<gasps> Of! Şansa bak.
<laughs> Demir dedin. Bak demir zırh.
Oh, valla.
Ee, şimdi bir tane de elmas bulmak lazım değil mi?
Aa, spa geliyor, spa geliyor.
Tamam.
Elimdekini. Çok korkuyorum. Şu var.
Bu spa gelirse ne kaçayım?
Aha.
Ender incisi.
Burada bayağı şeyler olmuş. Hadi gidelim.
Bir tane diamond bulsak yaparız herhalde değil mi?
Evet. Ya sen de oynamayalı bir sene falan. Bayağı unutmuşum bile.
Evet. Ben daha <laughs> e, altının altın demirden güçlü, güçlü sanıyordum.
Korkmaya başladım.
Neyse demir altından güçlüymüş.
<laughs> Kız bile bilmiyorum. Oh, oh, oh. Oh, pezevenk.
<laughs>
<laughs>
Ha elmas.
Elmas gitti. Oh, şerefsize bak. Bari öldürmeyen, öldüren de bari bana bunlar ne demiyorum ya. Böyle demir, demir baltayı atıyor.
Korktu salak.
<laughs> Ve demir baltayı atıyor böyle. Lan şuraya gelen şanslı lan. <laughs> Bir daha mı katılalım diyor. Az oldu. Evet hadi katılalım.
Evet.
Ama girersek. Biraz sıkıcı olacak lobide beklemek. Bunları dolarsak.
Buralarda işte çok lag var.
Bayağı laf var. Akşam oldu çok oldu. Hadi. İlk başta. Aa, aa, aa. Hadi lan. Ben bunu yakmadan bırakmayacağım onu. Ya bu çıktı ya. <laughs>
<laughs>
Bak girdik girdik.
yirmi saniye iyi.
Bilgisayar falan nefesi bir ses geliyor. <laughs> Bir kere şey yaptıydık hatırladın mı? Üzerine yastık koyduyduk. Ses çıkmasın diye anakartlandıydık. <laughs> Gitti altı yüz lira. Zaten bilgisayarda bok gibiydi. Onun hiç bir tane yedek parçası bile zor bulunuyordu. O yüzden öyle oldu zaten. Video yetişmeyecek mi bilmiyorum ya. Zaten benimki işte yani on dakika çekiyor. Ne biçim ya? Martin. Martin. Ha kurmanı hatırladın mı?
Evet.
Ama şey yapmıştık değil mi?
Evet. Şey e, zaten eğer böyle bir sıkıntı olsa benimki zaten on dakika böyle e, part part bir part iki öyle çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Kurman. Oha ben başladım. Gördün mü daha lagı? Kurman. Hatırladın mı bizim arkadaşlar bir kere?
Geçen e, ben tabi bir sene oldu oynamayalı. E, geçen sene hiç lag yoktu oyun.
Yani banlanmak da yoktu.
Tertemiz oyundu. Evet <laughs> yani hile kullanabiliyordum. Ama ben tabi hile bilmiyordum.
<laughs> Korktu kızı. Çocuk bizi gösterdi sanırdı. Şimdi hatırladın mı ki oynamıştık?
Evet.
Team team deyip duruyordu çocuk. Şimdi arkadan birisi gelecek. Aa, demedim mi demedim mi? Şansa bak ya. <laughs> Hadi bir daha gidelim. Tamam arkadaşlar. E, ikinci bölüm böyle oldu. Yine bir diamond kaybettik. E, üçüncü bölümde görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.